Merhaba arkadaşlar. Hurda piyasasına hoş geldiniz. Bugün size genel soket hurdalarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, soket dediğimiz zaman iki tane ekipmanı birbirine bağlayan aparatlara soket denir. Soket hurdaları genelde bu şekildedir. Örnek. Şimdi soket hurdaları fiyat olarak kendi arasında farklılık gösterir. Örnek verecek olursak bunun kilogram fiyatı ile, yani bunların kilogram fiyatı ile şunların iki farklı. Güncel soket hurda fiyatlarına hurdapiyasası.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemizdeki fiyatlar daima günceldir. Fiyatlarda değişiklik olur olmaz arkadaşlar web sitemizdeki fiyatları hemen güncelliyoruz. Soket hurdalarınızı değerlendirmek isterseniz web sitemizin üzerinden ilgili firmalara ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soket hurdaları bu şekilde. Dediğim gibi soket hurdalarını web sitemiz üzerinden size en yakın hurdacıya ulaşarak değerlendirebilirsiniz. Kablolardan çıkan bu şekilde kablo başlarının, yani bağlantı ekipmanlarının, soketlerin geri dönüşüm mevcuttur. Bazı geri dönüşüm tesisleri bunları bilmiyor hala. Ama değerlendirmek isterseniz web sitemiz üzerinden değerlendirebilirsiniz. Bakın farklı bir soket. Şöyle göstereyim. Yine farklı bir soket. Bunların hepsinin arkadaşlar geri dönüşüm var. Geri dönüşümü olduğu için bunlar tek tek ayrılmış vaziyette. Bunların yine güncel hurda fiyatını videonun açıklama kısmına doğrudan link bırakıyorum arkadaşlar. O linki ziyaret ettiğiniz zaman doğrudan güncel soket fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Hurda Piyasası arkadaşlar, YouTube kanalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Güncel videolar çekmeye özen gösteriyoruz. Sorularınız varsa videonun aşağı açıklama kısmının, pardon, yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Sorularınızı cevaplayacağız.
Soket hurdaları bu şekilde. Bazen merak ediyorsunuz. Yani şu hurda nedir, bu hurda nedir? Soket yazmışsınız, fiyatı yazmış web sitenizde. Soket nedir diye merak edenler için arkadaşlar, bundan sonra her bir hurdanın ortalama 5'er dakikalık videolarını çekeceğim. Yakın zamanda hurdamız ne kadar eder? Hurdam kaç para tutar? Videoları da devamı gelecek o serinin. Söktük parçaladık serisinin devamı da gelecek. İnşallah. Yani bu şekilde bütün soketler değerlendirilebilir. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.